Neydi bu?
Pumpkin Spice Latte. Ben bunu Starbucks'tan içmeye alışığım. Tchibo'da olduğunu bilmiyordum.
Burada nasıl?
Bence aynı ya lezzet olarak ha.
Aynı mı?
Bir şey farkı yok. Sen beğendin mi? Önemli olan o.
Güzel, beğendim de. Bunun içinde kahve var mı? Kahve var mı?
Var.
Hiç kahve tadı alamıyorum.
Ama işte çok baskın şeyler var ya içinde. İşte tarçın falan var ya içinde. Çok baskın tadı ya. Kahve tadı ölüyor. Biraz aslında zaten buna kahve demek biraz şey gibi. Kahve ihanet gibi.
Bence kahve değil. Bu salebin farklı bir versiyonu.
Ya insanın canı tatlı yemek ister ama karar veremez ya, bunu iç işte yani.
İnsanın canı tatlı çekiyorsa tatlı yesin. Buradan içiyorsun. Bence bu da çok kalorili çünkü o yüzden.
İnanılmaz kalorili bu arada.
En azından fizik tatlı yapıyorlar.
Sen dua et buna krema sıktırmadım ben. Bir de buna krema sıkılıyor normalde. Şey şu anda Ice Banana Bloom içiyorum.
Muz süt gibi o da.
Bu evet. Bence gayet güzel ya. Farklı bir lezzet. Kesinlikle kahve ihtiyacımı karşılayacakmış gibi hissetmiyorum. Ama şey işte yani tadı güzel.
Salep. Okuyorsun mangayı. Bulduğu her boşlukta manga okuyor. Her boşluk.
Konumuz şu an bu mu ya?
Lavaboya girdim. 2 dakika sürdü ya da 3 dakika sürdü işim. O sırada da manga okuyordu. No Instagram, yes manga.
Bence gayet mantıklı.
Aa, burada ATM'ler vardı. Kafamda kalp var.
Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Kozyatağı Cities AVM'deyiz. Niye buraya geldik?
Evet.
Bauhaus için geldik. Bauhaus'a geldik. Buradan bir takım alışveriş yapacağız. Bir de tabii kahve. Aynen. Buradan bir takım alışveriş yapacağız. Gezeceğiz, dolaşacağız. Bauhaus alışveriş yapacağız.
Evet.
Sen yapacağız.
Evet.
Statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Çok sıcak, çok terledim.
Değil mi? Ben çok bunu aldım, evet.
Evet. Giymez olaydım. Kaban aldım dışarısı. Ya o kadar soğuk yine ama. Tişört giyebilirmişim.
Sen kameraya çok alıştın ha. Çok hoşuma gidiyor bu durum.
Alıştın mı emin misin?
Evet.
<laughs> Boyuma inmesi için böyle.
<laughs>
Sıra aşağı iniyoruz öyle.
Yatarım ki yere senin için.
Yok canım. Aa, aşkım gerek yok.
Gezelim.
Şimdi biz Bauhaus'a gidiyoruz. Oradan egzantrik bir şeyler olursa çekerse gösteririz.
Hı hı.
Buluruz ya Bauhaus. Ben Bauhaus benim şeyim, Ikea'm.
Oyun alanı.
Benim Ikea'm Bauhaus. Ben bayılıyorum Bauhaus'a. Siz de bayılıyorsunuz mu? Hadi bunu yarım...
Ben de sana bayılıyorum.
Evet, biz şimdi Bauhaus'a gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
60 santimmiş. Yani 90 santimler koyarlarsa ben oluyorum.
O ne ya? Evet, ben de ona bakıyordum. O ne ki? Neymiş o? Aa, Stitch'e bak oğlum. Şu ne?
Gözde'yi de sürekli Stitch alıyoruz ya.
Evet. Bu ne?
Kameraymış aşkım.
Evet.
Şu da filmi herhalde.
İçeride Atari mi var? Bana mı öyle geliyor?
Aa.
Evet, içeride Atari var.
Aa.
Gözde.
Çok güzelmiş ya. Geçen sene Stitch almasaydık bu sene ona Stitch alabilirdik böyle.
Büyük Stitch mi alacaktık?
Ya büyüğü ya şu. Şu da çok güzelmiş.
Siz ne yapacak Stitch o? Kocaman kız oldu artık gayrı. 45 yaşında kadına Stitch alıyor.
Abart. 30 yaşında diyormuş.
Senle aynı yaşta 98'li değil mi?
Ben kaç yaşındayım? Ben 25 diyorum her zaman.
Normalde adam işte kendini bilmem kaç sanıyordu, 30 küsür çıkıyor ya. Daha İlkan kendi yaşını bilmiyor ya hani.
Ha.
Abi diyor nasıl bilmezsin?
Anımsamış gibi yapıyorum şu an. Çok anımsayamadım.
Gelsin mi sahne?
Gelsin. Ben de izleyeceğim çünkü şimdi gelsin.
Oha abi. Bu şeyin haberin tarihi ben doğmadan 11 yıl önce.
Nasıl ya?
İşte.
Yani?
Oha ben 39 yaşında mıyım lan?
Nasıl ya?
Abi kimliğime göre ben 28'im işte.
Hı hı. 11.
11 yaş daha mı büyükmüşüm?
Ben sana ne diyordum abi? İlkan abi sen olduğundan büyük gösteriyorsun abi. Sen yaşlı gösteriyorsun demiyor muydum ben sana ya? Diyordum.
Sen 28 yaşında değil misin lan? Biz seni 28 biliyoruz ya.
Lan ben de kendimi 28 sanıyorum.
39 yaşında mısın sen?
Öyleymiş abi.
Hiç mi anlamadın oğlum? İnsan bilir ne yaşadığını ya. Yaşarken anlamadın mı sen ne kadar yaşadığını ya?
Abi anlamadım ne bileyim yani ben hep çok iriydim. İlkokulda falan uzundum. Ne bileyim erken tıraş oldum herkesten.
Bunun erken gelişmekle bir ilgisi yok. Bir süre kayıp. Yani senin 12 yaşındayken 1 yaşındayım demeye başlaman lazım.
Anlarsın tabii canım. Ya, abi mi çekeceğiz yani ilk
Yok canım olur mu öyle şey abi? Yani bir sürü hayal meyal hatırladığım şey var ama ben hep rüya diye düşündüm onları.
Allah Allah.
Ne yapayım oğlum anlamadım ya Allah Allah.
Nasıl gözlüğüm?
Yok. Çok iyi.
Şu an Flying Tiger'da. Tigers.
Öyle mi?
Flying Tigers gibi bir şeydi. Ama sanırım öyle bir şeydi.
Öyle mi burası?
Emin değilim. Şu an doğrusunu şuraya yazarım. Böyle bir gözlük buldum.
Çok iyiymiş ya. Çok yakıştı.
Nasıl? Yarasa gördüğüm her şeyde I am a Batman diye bağırasım geliyor. Ya onu bir şey söyleyeceğim. Bunu kesin almamız lazım.
Ama bence işte bu atma yeri arkada ya, o saçma. Daha şurada olsa böyle.
Ama o zaman da öndekine görür, göstermiş olursun ya. Bilmiyorum, mekanizmasındandır belki.
Ya su değil mi bu? Sudur. Ama açılmıyor burası.
Evet evet.
Şimdi bir şey yapmak da istemiyorum. Biri bal kabağısı. Biri yaprak olarak görünüyor. Yaprak yapıyorlar değil mi? Bir yaprak.
Yani ona benziyor.
Açalım.
Biz aslında masa oyunu falan bu tarz şeylere bakmaya geldik de.
Bence en alınabilir bu.
Bence onun yere kurulan versiyonu güzel. O kafa olarak. Bu masada olanı, o yerde olanı işte.
Aşkım bu gol. Bu daha küçüğü.
O çok küçük ya. Abi her yeri bu gözlükten bırakmışlar. Oğlum aldınız madem aldığınızı aldığınız yere bırakın ya. Vicdansız insanlar. Arkanızdan personeller sövüyor size. Bak Pumpkin Spice Latte.
Bugün ilk defa içtim bunu. Balon atıyor.
Ne atıyor? Alalım mı ondan? Oh, arabaya bak. Ne bu? Porsche. Olayını anlamadım ama güzelmiş araba. Şurada da şey var. Bak araba sokakta oyun.
Ne oldu ya? Bu ne dedi lan?
Bunun tebeşirli mebeşirli bir de. Çocuklar oynasın, kendine yol çizsin diye. Bilmiyorlar ki biz çocukken halıyı kullanırdık bu işler için. Her çocuğun evinde en azından halıyı bir kez yarış pisti yapmışlığı vardır yani. Şu an o burada değil.
Silikonla yapıştırmışlar.
Aa, içerideki... Oğlum sen buraya kadar nasıl gelmeyi başardın? Ya bir de geldi bak bana sokuluyor. Ben senin her yerini ısırırım ha. Sana da miyav. Senin ne işin var burada? He. Merhaba. Git ona da sokul hadi. Ha, git ona da dokun. O ne, Atari mi? Tetris.
Tetris anahtarlık şeklinde. Çok iyiymiş.
Wow.
Çok zor.
Bak bu kapalı sıkıldı. Keşke nasıl yapıldığını gösteren bir şey o.
Bak o kanserojen balonlardan. Uf, ne kadar kötü kokuyordu ya.
Şunu 400 lira sandım dedim, yok artık.
400 liraya onun kolisini alamayız. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
2000 lira. Bak bu sıcak yapan. Patlatınca tık sıcak oluyor.
Şeyde de vardı, hatırlıyor musun? Japon pazarında. Onu bozmuşlar. Yo, bozmamışlar. Çektir onu.
Onun hepsini ben buraya... Ha tamam.
Aa. Atamadım. Aa, geri geldi.
Benim elim de titredi ki.
Aa, 5. Hadi sayıyorum, 5 diye sayıyorum hadi. Atamadım. Niye? 5'i de düşürdün aşkım.
Bizim nasıl burası aklımıza gelmedi lansmanda peki?
Halbuki Kadıköy'de de var ha. Şu pipetler çok güzelmiş. Ama kauçuk ne, plastik mi?
Bu açık olan sanırım.
Bambu mu plastik mi?
Plastik.
Galiba orada bir şey gördüm ben. <laughs>
Ha, oyunun olayı o.
Curling. Ama neden curling'in şeyleri
Çeşit çeşit renkli. Aa.
ışık filtresine giriyor sürekli kamera. Yukarıya kaldırdığım anda ışık filtresine giriyor. Sararıyor görüntü. Niye abi? Görüşürüz. <laughs> Şovunu yaptı.
Sudokulu tuvalet kağıdı.
Şu tuvalette uzun süre kalanlar için herhalde. Arkadaşlar tuvalette uzun süre kalmayın.
Kalmayın.
Aa, şuna ne diyorsun?
Ne bu?
Balta ve şuriken fırlatıyormuşsun. İçinde bir tane balta bir tane şuriken varmış. O ne? Kumbara mı?
Evet, atıyorsun ama gözükmüyor içine attın.
Hayır, öyle bir şey istemiyorum ben. Şu TK Shot'tan alsak mı lan bir tane?
Bir tane kalmış, sağlam mı acaba? Biraz açmışlar ya.
Ona shot bardağını koyuyorsun, o dönüp duruyor.
Burada tıkanıyor.
Bozmuşlar zaten. Kutusu mutusu açılmış onun ya. Giydim ya. Kurtlar Vadisi. Yürü bakayım şöyle.
Type-C ile şarj oluyor hem de.
Ben Diamond Fish yani ne bileyim ne kadar süre gider ki? Gerçi ne kadar süre kullanacağız ki? Geceden gece bir saat kullanacağım belki. Max. 2600 gayme. Şu.
Zaten siyahı var.
Pembesi de var galiba. <gasps> Ne gördüm orada?
Şey, Elsa'yı mı Rafadan Tayfa'ya mı sen?
Rafadan Tayfa da Elsa kim lan? Gavurun çocuğu o. Rafadan Tayfa bizim çocuklar. Şu güzelmiş aslında aşkım. Şu.
Bu mu?
Evet.
Bu.
Evet. Hem telefonunu da şarj eder.
Şarjlı değil.
Yok, o daimi takılı kalacak.
Tamam bu da öyle değil. Bu da mı öyle? Öyle değildi. Bilmiyorum.
Çekim için önerdiği ışıkları göstereceğim şimdi size. Bence çok mantıklı. Tost makinesi şeklinde mi yapmışlar? Çok tatlıymış. Yatak başı olarak onu mu kullansak acaba? Ne? Olamaz mı?
Ya bunlar nasıl açılıyor? Ha? Yoruluyorum ararken.
Şansımı denemek istemiştim.
Ha, olurdu aslında mantıklı.
Belki şarjı yoktur.
Aa bak.
Saat zımbırt. Evet, ben de ona bakıyordum. Güzelmiş lan aslında.
Oo.
Nasıl yaptın? Yap bakayım bir de. Wow.
Ben bunu beğendim.
Güzelmiş aslında.
Ha, bu da buranın şeyini açıp kapatıyor.
Neyin? Evet, bakıyorum. Aa, çok iyiymiş.
Oo bak bu daha verimli. Kesin çalışmıyordur evet.
Şu takılı aslında ama.
Beğendim ha, tatlıymış gerçekten.
189. 189 orada gördüm. Yok. Ay var 190. 1400 küsür lira. Sanırım.
Aa, bak.
Kafe lambası değil mi o ya? Kadıköy'deki kafelerdeki lamba işte o.
Evet.
Şu deri olan
Bunu da çok merak ettim. Keşke bu açık olsaydı. Muhtemelen ışığını falan ayarlayabiliyorsun. Şu içinde sim var. Sen sevmezsin bunu.
belki fırfır yapıyordur o.
Bence de. Buradan da şey ayarlıyorsun.
Işığın rengini mi?
Hı hı. Bunun biraz ledleri ölmüş.
<laughs>
Bu da güzel. Diğeri hem de.
Evet. O daha afilli duruyormuş bu arada. Takacak yer. <laughs>
Ama bunu böyle yapabiliyorsun.
Bak yukarıda 158 numara siyah olan, şu arkada şey şarjlı, telefon şarjlı olan. <laughs> Ayaklara bak.
Aa iyi.
O kaçtı? 150 kaç demiştim ama 158 mi? Tam olduğun yerdeymiş bu arada. 158. Ama görün kutuyla alakası yok. Şşş. Ya kutusu karışmıştır diye yorumluyorum ama kutuların arasında o da yok bu arada.
Değil. Bak onun siyahı da
Çok fazla seçenek var. Tabi bunlar çok yaşa aşkım.
Hep beraber.
Siz de çok yaşa dediniz mi? O, size de teşekkür ederiz.
Beraber. Bak beyazı.
Kado üzüldü. <laughs> Oh, burada da var Rafadan Tayfa.
Ikea'da gördüğümüze benzemiyor mu?
Fazla parlak değil mi o ya?
Evet, benim gözüm
Gerçi ampulünü değiştirebiliriz onun. Ama şey tasarım olarak güzelmiş. Altı da düz beyaz olsa düşünürdüm bu arada, biliyor musun? 20 numaraya en başta. 2000 liraymış bu arada. Aa, bizim Eglo bizim şeyle aynı marka. Salondaki aydınlatmayla aynı marka.
salondaki mi?
Biz
Salondakini buradan almadık mı zaten?
onu diyecektim tam da ben de. Zaten bizim evdeki aydınlatma şeylerini de buradan aldık biz. İşte yatak odasıdır, salondur. Aydınlatma sistemini de bu Bauhaus'tan almıştık zamanında. Göstermem lazım. Uf, çok iyi.
Geç yanıyor. Gözlerim açık.
<laughs> Ver coşkuyu. Oo. Bir daha dene. Yok, olmuyor.
Kapatalım bu şeyi.
Biz yüzyıllardır yatak odasında yatak başlarımızın sağına soluna komodin, değil mi? Komodine
Komodinin üstüne lamba bakıyor.
yüzyıllardır bakıyoruz ve istediğimiz bir şey bulamadık henüz. Ya da çok hoşumuza gidenler de absürt pahalı.
Evet. Yani.
Ya masa yatağımın başında bana ışık verecek bir şey niye 4000 lira 5000 lira anlamış değilim.
Ve iki tanesi bir tanesi.
Ha, bir tanesi evet.
Ya bunlar güzeldi de işte bilmiyorum.
Bir şey beğenmek çok zor. Beğendim, beğendiğini bulmak çok zor. Hadi beğendim, beğendiğini buldun ama bu sefer de fiyat da çok saçma oluyorsun ya. Fiyat çok acayip yerlere gidiyor. Var mı ya bize vereceğiniz tavsiye? Biz bunu kullanıyoruz. Bu fena değil. Anket açalım değil mi?
Seçeneğimiz yok ki anket açacak.
Hayır, insanların yaptıkları yorumlara göre anket açalım. O zaman hepinizi yorumlara bekliyorum.
Allah rızası için.
Lütfen.
Dilenci değil. <laughs> Sadece yatak başlığına yok.
Yatak komodimi.
Komodinin üstüne lamba arıyorum.
Evet. Bize yardımcı olun.
Gözlerim çok acıdı. Ay ellerim dokunuyor. Günün sonunda ben Sims'te gerçi bunları daha çok seviyorum.
Bahçe için ha. Bir daha söyle.
Bunları daha çok seviyorum Sims'te.
Şimdi bahçe aydınlatması olarak mı?
Eve koyalım ne olacak?
<laughs> Düğmeye bassana.
Durabilir bizi. Yandı mı?
Ya hayır, çalışmadı.
İki tane başınıza koyalım bundan. Komodini kaldıralım.
Komodinin üstüne bunu koyalım.
Oha. Deprem falan olur aşkım yani.
Monteleriz.
Komodine mi?
Evet. Komodini de duvara monteleriz. Duvarı da yere monteleriz. Ben de Sims'te en çok şunları kullanıyorum işte şey. Şu 181. Evet, ben iflah olmaz bir Sims oyuncusuyum bu arada. Bak şu 181 ve şu 188 ile 2 var. Bunları böyle kapı önü aydınlatma olarak kullanıyorum ben. Bak bu arkadaki cihazı kullanabiliyorum. Benim yetkim var. Ehliyetim var bunu kullanmak için.
Menlik.
Ne, bir daha söyle?
Menlik.
Doğru. Oğlum şu an çok duygulandım, biliyor musun?
Satılabilir olduğunu ilk defa görüyorum.
<laughs>
Tabii evet satılabilir bir şey ama ilk defa. Nasıl ya?
Ben de şunu görünce çok duygulandım.
Ne ki bu? Ha, bu şey.
Havya. Lehim seti bu.
Lehim.
Evet bu şey liste 2'de elektrik sınıfına geçince aldığın ilk şey bu. Bu set.
Aa, Arda'ya da şey vermişlerdi böyle.
Çantalı versiyonu var işte.
Bunun kadar bir malzeme çantasının adı ne ya?
Malzeme çantası işte. Alet çantası.
Ha, aile çantasına vermişlerdi.
İlk bak orada bak şey pompası var. Havya pompası.
Şu mu?
Aynen. Bu sıcakken sağ sol yakmasın diye bunun içine koyuyorsun. Bu ölçüm cihazın. Bu da onun içinde lehim teli var.
Hmm.
Bu ne peki? Alıştırma pratik yap diye.
Bunun üstüne yapıyorsun işte.
Evet, board için.
O kadar da biliyoruz ya.
Üf. <laughs> Kutsadın mı?
<laughs>
Aa, ışık iyi geldi lan.
Bauhaus'tan çek çek aldık.
Evet, Bauhaus'a bunun için gelmiştik aslında.
Biliyor.
Sonra
Kız eve gidince gösterir. Uğraşma şimdi. Ha, kutuyu çıkaracaksın sandım ya.
çok güzel değil mi? Böyle alengirli şeyleri çok severim. Çin'de üretilmiş. Şaşırdık mı?
Made in China.
Hayır.
Ha,
Bir sürü ucu var ama. Bak. Sonra çöp kutusu aldık. O çok uzakta. Onu gösteremez. Gösteremez. Gösteremem. Bir de klozet kapağı.
aynen kaleden.
Biz ilk klozet kapağımızı da Bauhaus'tan almıştık.
Evdeki bütün şey malzemeleri Bauhaus'tan aldık.
Bauhaus'tan aldık. Bauhaus'a girmeseydik mesela buna ihtiyacımız olduğunu unutacaktık. Hatırladık ve aldık.
Evet.
Bauhaus'a girmeseydik, bunu hatta ne için aldık o Stanley'in?
Galiba boynumda şu an böcek var benim.
Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl? Hayır. Su damlamış. <laughs> Korktum. Benim saçım aşkım. <laughs> Bunu neden aldık? Hemen söylüyorum.
Hı.
Aslında evde tornavidamız vardı. Alengirli ve çikolata. Tornavidamız vardı ama hatırlarsanız Ikea'dan bir tane tablet tutucu almıştık. O tablet tutucunun da aslında yaptık ama iyice sıkılması lazım ve yıldız tornavidamız kalmamış.
Ben niye böyle çekiyorsam?
Yıldız tornavidamız kalmamış. <laughs> Utandım. Yıldız tornavidamız kalmamış.
Evet, devam et. Yıldız tornavidası kalmamış.
Kalmamış dedim şey.
Çok şey bir cümle değil mi?
Yıldız tornavidamız bitmiş.
Ya hiç kalmamış biliyor musunuz mu? Komşuda da yokmuş.
Bir kap alamadık şöyle komşudan.
<laughs>
Ya vardı da kırılmıştı, bir şey olmuştu, atmıştık onları temizlediğimiz zaman. O yüzden aldık onu da. İnşallah tablet tutacağını kullanacağız gönül rahatlığıyla, gösteririz.
Şimdi gidince sıkarım ondan 2 dakika ya.
Tamam.
Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber Bauhaus'tan aldığımız Stanley marka çok amaçlı, çok parçalı tornavida setini değerlendireceğiz. Evet. Açalım hemen bu tornavida setini. Nerede bizim şeyimiz? Karambit vardı aşkım. Aşkım hanım benim şardı getir. Anlayanlar ağladı şu anda. Böyle açıyorsunuz.
Oha çok iyiymiş.
Malzeme ağırlığı iyi gibi. Stanley marka fakat Made in China yazıyordu şurada. Bilmiyorum görüyor mu? Made in China. Evet. Ürünümüz bu arkadaşlar. Sağlam, güçlü gibi duruyor. Bakayım, kırılmıyor. İçinde salatalık da yok. 1, 2, 6 tane de yıldız var. Geri kalanı zaten sizi ilgilendirmiyor. Şimdi sağlamlık testi yapacağız.
Yok Ta'yı hatırlıyorsunuz değil mi? Teknolojiye atarlanan adam diye bir adam var. Gerçi şimdi şey Ekin Kollama adıyla devam ediyor değil mi? Ben onu ilk...
Aa, o mu?
Evet, tam onu diyecektim. Bak işte. Bak.
Aa.
Ya insanlar, bir kısım insan onu teknolojiye atarlanan adam olarak tanır. Ben onu ilk izlemeye başladığımda teknolojiye atarlanan adamdı. Taşlı bir şeyleri kırıyordu, eziyordu, parçalıyordu kendince. Onun zamanında var ya, bu çakma telefon piyasası bittiyse, yani en azından hatırı sayılır şekilde azaldıysa o dönem, kesinlikle onun sayesinde azalmıştır bu arada. Resmen tek başına savaştı ya yiğidim. Buradan Ekin Kollama'ya sesleniyorum. Sen çok büyük adamsın. Bunu Ikea'dan almıştık. Bir önceki vlogda hatırlarsınız. Ikea vlogunda aldığımız 10 üzerinden puan ver.
10.
10.
Mıknatıslı.
Çünkü mıknatıslı olduğu için.
Evet.
Mıknatıslı olmasaydı
8.
neden?
Mıknatıslı olmadığı için. Hadi devam video. Tamam.
Ya biz
Mousepad var mıdır acaba burada? Geçti artık. Mousepad satmazlar herhalde.
Bauhaus mu?
Evet.
Yok canım, ne münasebet. Oğlum bir de Kadıköy'de oturuyoruz ya mousepad için.
Mousepad de alacağım. Evet. İnatla Kadıköy'ün dışında alışveriş yapıyoruz yani. Olsun. Olsun. Buradan eve çek çek taşımak da güzel. Açım.
Şunları eve bırakalım. Oradan da yemek yemeye gidelim. Oğlum baksana karanlığa.
Ben yokum. <laughs> Ben aslında yoğum. <laughs> Evet. Tabii ki Mac'e gittik. Burger'a gitmedik.
Nasıl konuyu değiştirdin lan bir anda, helal olsun sana.
Teşekkür ederim.
Sen geliştirdin kendini bu konuda bayağı.
Thank you, thank you.
Bu kadar vlog izlemenin ekmeğini mi yiyoruz şu anda?
<laughs> Olabilir. <laughs> Mac'e gittik dediğim gibi.
Uf, yoksun şu anda.
Olsun.
Buradan Kadıköy Belediyesi'ne sesleniyorum. Aa, ışık varmış aslında.
<laughs> Benim boyuma gidiyor. Evet, Mac'e gittik. Burger'a gitmedik ama keşke Burger'a gitseydik. Çünkü bence hamburger iyiydi ama patates çok kötüydü. İlk defa patates, ilk defa değil. Daha önce de bitiremedim ama patatesi bitiremedik. Hem çok soğuktu hem kötüydü tadı. Gerçi tuz da atmadık. Ben o yüzden de beğenmemiş olabilirim.
Yok ya yok, patates gerçekten kötüydü. Yani son zamanlarda tükettiğimiz en kötü McDonald's içeriği olabilir.
Olabilir.
Zaten 3 ayda bir falan tüketiyoruz.
Kötüydü. Ama bu sefer de çok yorulduk. Şimdi eve yürüyeceğiz. Ayaklarımız acıyor. Benim başım ağrıyor. Bütün gün şapka taktım. Kafam acıyor. Öyle. Gidiyoruz biz.
Biz gidiyoruz.
Abone olun. Cümle kuracaktım ama ne diyorsun öyle?
<laughs>
Neydi?